Audio Jungle. Audio Jungle.
İslam alemi bin dört yüz yıldır hep sınanmadan geçiyor.
Audio Jungle.
Her yer kan, ateş ve barut kokusuyla doldu.
Audio Jungle.
Bağdat, Halep, Musul, harap.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, Myanmar'da, Mısır'da, Yemen'de, Keşmir'de, Bangladeş'te Müslüman kanı akıyor.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Akdeniz adeta kan gölü, Müslüman mezarlığı.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Avrupa'da göçmenler açlıktan, soğuktan ve hastalıklardan yollarda dikenli tellerin dibinde ölüyor.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bu vahim durumu Birleşmiş Milletler'de, Dünya Sağlık Örgütü de, Dünya Göç Örgütü de sadece seyrediyor.
Audio Jungle.
Ey Müslüman kardeşim! Bugün İslam coğrafyasında iyi yetişmiş yüz binlerce doktor, hemşiremiz var. On binlerle ifade edilen hastanemiz var.
Audio Jungle.
Bu sağlık sektörünü finanse eden hükümetlerimiz var. Sivil toplum kuruluşları hükümetlerin gidemediği yerlere gider, yapamadığını yaparlar. İslam alemini ve mazlum milletleri hasta, çaresiz ve geri kalmış bırakmak isteyen emperyalist güçlere, siyonist odaklara, uluslararası teşekkülleri tutsak eden büyük sermayeye dur diyeceğiz. Bir ve beraber olarak Dünya İslam Sağlık Birliği'ni kuracağız. Dünya İslam Sağlık Birliği.